Senaryo yazımında karakter aşamasına geçtik ve karakterin inandırıcılığı meselesi var. Seyircinin karakterle empati kurabilmesi için karaktere inanması lazım. Film tabii fantastik bir film de olabilir, önemli değil. Siz karakteri öyle güzel ayrıntılı bir şekilde verirsiniz ki film ne kadar fantastik olursa olsun karakter inandırıcı bir hale gelir. Karakterin inandırıcılığını tabii sağlamak için de farklı farklı yöntemler var. Mesela obje kullanımı veya bir evcil bir hayvan kullanımı, örneğin kedi, köpek gibi birçok filmde de kullanılmıştır. Karakterin bir hayvanı vardır ve film boyunca karakter o hayvanıyla birliktedir. Ve her gittiği yer onu götürür. Artık siz o karakteri o hayvanıyla birlikte tanırsınız. Mesela John Wick filminde işte meşhur köpek mesela veya başka filmlerde bunun örnekleri vardır. Veya karakterin bir hastalığı vardır. Titizdir, tiki vardır veya sürekli öksürme hali vardır. Eğer böyle bir hastalığı varsa tabii istikrar sağlamanız lazım. Filmin başından filmin sonuna kadar karakterin o hastalığı bir şekilde filmde göstermeniz lazım. Örneğin karakterde kapalı alanda kalma korkusu varsa bunu karakterinizi yazarken böyle bir fobi veya korku yazabilirsiniz. Bunu film boyunca sürdürmeniz gerekir. Karakter başta işte bunu bir şekilde anlatırsınız. Filmin ilerleyen bir sahnesinde karakter belki bir hücrede kalmak zorunda kalacak. İzleyici daha önce karakterin kapalı bir ortamda kalma korkusu olduğunu bildiği için veya işte bir asansörde mesela kalmıştır. İşte buna ne tepki verecek diye izleyici merak eder. Çünkü siz filmin başında karakterin kapalı alanda kalma korkusu olduğunu göstermiştiniz. Ve artık o korkuyu, o girizgahı ilerleyen sahnelerde göstermenin vakti geldi. Ne oldu? İşte asansörde kalma durumu oldu ve izleyici onu merak etti. Veya bir hücreye girmesi gerekti, bir hapishaneye girmesi gerekti. İzleyici, bunun kapalı alanda kalma korkusu var. Bakalım bu karakter burada ne yapacak? Karakterin örneğin bir ismi olsun, ne olsun? Ömer olsun. Siz karakteri yazarken işte Ömer olsa ne yapardı? Ömer zengin olsa ne yapardı? Ömer bir yakınını kaybetse nasıl tepki verirdi? Ömer çok mutlu olacağı bir haber alsa, örneğin Ömer bir sınava girdi ve sınavda Türkiye birincisi oldu. İşte Ömer böyle bir durumda nasıl bir tepki verirdi? Ömer'in arabası kaza yaptı ve çok maddi anlamda çok büyük bir zarar gördü. Ömer nasıl tepki verirdi? Eğer siz karakteri pinti bir karakter yapıyorsanız tabii ki böyle bir durumda da Ömer'in vereceği tepki abartılı olmak durumunda. Ama paraya çok önem vermeyen biri ise belki bunu çok önemsemeyecek. İşte her sahnede, her olay sonrasında vereceği tepkileri az çok bilmeniz gerekir. Karakter meselesinde bir de karakter analizi diye bir konu var. Şimdi senaryonun aşamalarından bahsetmiştik. Tema, logline, sinopsis gibi.
Bu aşamalarda bir de karakter analizi meselesi var. Yani senaryonun dışında, şimdi senaryo diye bir metin var. 120 sayfalık, 100 sayfalık bir senaryo metni var, uzun metraj. Bunun dışında bir yere senaryo gönderirken proje dosyası olarak gönderiyorsunuz ve içinde sinopsisini, yani hikayenin özetini, işte tretmanını, logline'ını yazıyorsunuz. Orada bir de karakter analizi diye bir kısım daha var. Şimdi bazıları tabii bunu yazıyor, bazıları yazmıyor. Ama kesinlikle istenilen durumlar oluyor. Tabii bu konuda farklı görüşler olabilir. Her senaristin, her yazarın kendi tekniği, kendi sistemi, kendi stili farklı olabilir.
Acil ve aşırı bir ihtiyaç yoksa karakter analizi yazmıyorum ben. Kahramanımız bir şeyler yaşıyor ya. Bence zaten karakteri birleştiren parçalar bunlar. Yani sen kahramana bir karar aldırırsın ve o artık şöyle biridir. Bunu yazmak varken hiçbir yere işaret etmeyen o aslında işte kahramanımız Oğlak Burcu. Çocukken kaybettiğimden hikayemizde karşılığı yok.
Evet.
Hayatta zorluklar yaşayan Vehbi.
Evet.
Aha, ya niye bunu yazalım?
Ayak İşleri'nin birinci sezonu bitti ve ben karakterleri o zaman tanıdım. İzledim.
Zaten doğrusu bu.
Hiçbir şey.
Çünkü hayata geçti her şey.
Sen yazdıkça onlar artık senin isteklerini yerine getirmemeye başlıyor. Aslında şöyle, mesela biz 5. sezona geldik. Benim artık Yılmaz'a yaptıramayacağım şeyler var. Çünkü 5 senedir tanıdığım
Evet, bunu böyle yapmaz diyorsun.
Evet.
birisi o artık. Ama ilk sezondayken ben Yılmaz'ı kıçına roket takıp uzaya da gönderebiliyorum.
Evet.
Gönderebiliriz. Karakter analizi ne olduğunu da bilmiyorlar aslında.
Bir şey olmaz.
Ben bir iş için audition metni gelmişti zamanında. Karakter analizi var mı elinizde bununla ilgili? Sarışındır, uzundur diye karakter şeyi geldi. Yani bir karakter fiziksel.
Yani bu başka bir şey.
<laughs> Buradan yola çıkıp şey yapmamı istiyor. Sarışın uzun olsan bu karakteri nasıl oynarsın bana aslında soru.
Sarışınlık ve uzunluk kişiliğini etkileyen bir şey midir peki?
Sarışın uzun fakir olmaz yani. Aslında onu mu demek istiyor acaba? Sarışın uzunsan fakir olamazsın.
Olur bu arada. Var öyle, ben tanıyorum sarışın uzun fakir.
Albinoların maddi durumu pek iyi değil.
Ben de çoğu zaman karakter analizi yazmıyorum açıkçası. Ama işte bazı durumlarda yazmanız gerekiyor. Eğer bir ekip halinde senaryo yazıyorsanız eğer, belki siz senaryonun sadece diyaloglarını yazacaksınız ya da sadece tretmanını yazacaksınız. İlla tek başınıza bir senaryo yazmayabilirsiniz. Bu şekilde ekiple çalışılan durumlarda karakter analizi yazmak zorunlu bir hale geliyor. Çünkü örneğin siz tretmanını yazdınız ve onun diyaloglarını başka bir diyalog yazarı yazacak. O zaman yazan kişi şunu bilmek zorunda, işte Ömer karakteri burada nasıl bir cevap verirdi? Nasıl bir diyalog kullanırdı? Nasıl bir konuşma tarzı olurdu? İşte onu yazan kişinin sizin yazdığınız karakterin şivesini bilmesi lazım. Hangi yörede, hangi memlekette, hangi şehirde doğduğunu, yaşını, konumunu, sosyal statüsünü bilmeli ki diyaloglarda ne kullanacağını, nasıl bir şekilde hitap edeceğini bilmesi gerekiyor. O yüzden de diyalog yazan kişinin karakter analizini ayrıntılı bir şekilde görmesi ve okuması gerekiyor. İşte öyle durumlarda, yani bir grupla çalışılan durumlarda karakter analizi yazmak bir seçimden ziyade bir zorunluluk haline geliyor.
Syd Field gibi, Leo Segre gibi senaryo yazımı konusunda temel kitapları yazan yazarların hep söylediği bir şey, mutlaka karakter analizini yazmanız yönünde tavsiyede bulunuyorlar. Ve hatta o kısımlara baya baya yer vermişler kitaplarında. Ve Syd Field 3 boyutlu karakter analizinden bahsediyor. Nedir bu 3 boyutlu karakter analizi? Karakterin fiziksel, sosyolojik ve psikolojik yönlerini ayrı ayrı yazmanız veya bir şekilde kafanızda belli olması. İşte fiziksel boyutu nedir? Boyu, yaşı, kilosu, işte yakışıklı mı, çirkin mi, sarışın mı, esmer mi, kilolu mu, zayıf mı gibi fiziksel özellikleri. Psikolojik özellikleri ise karakterin psikolojik yönleri. İşte ruhsal durumu, neşeli, mutsuz, karamsar, olaylara pozitif yönden bakabilen gibi. Ve sosyolojik boyutu da işte karakterin siyasi görüşü, toplumsal olaylara bakışı, vurdum duymazlığı veya toplumsal olaylara karşı çok aşırı bir hassasiyeti. Artık bu değişir. Neyse işte karakteriniz nasıl bir karakterse bunları yazıyorsunuz. Bazen de bunun ötesinde karakterin bir biyografisini yazarsınız. Syd Field örneğin hikayeniz tıkandığında, ilerlemediğinde bunu tavsiye eder senaryo yazımındaki sorunları aşma kitabında. Der ki işte karakterinizin hikayesini yazın. Filmde, senaryoda yer almasa bile bunu yazın der. İşte karakter eskiden nasıldı, nasıl bir çocukluk geçirdi, nasıl bir gençlik geçirdi, neler yaşadı gibi bazen bir sayfa, bazen iki sayfa yazılabilir mi? Tabii ki yazılabilir. Size faydası olacağını düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Bu yöntemle ayrıca karakterinizi tanımış olursunuz. Siz ne kadar iyi tanırsanız karakteri bir senarist olarak, yazar olarak izleyici de o kadar iyi tanıyacaktır. Leo Segre ise bu konuda şöyle söyler. Biliyorsunuz piyes yazma sanatı çok meşhur kitaplardan bir tanesi. Her nesnenin nasıl üç boyutu varsa derinlik, yükseklik ve genişlik olarak insanın da üç boyutu olduğunu söylüyor. Aynı Syd Field gibi. O da diyor ki işte fizyolojik, sosyolojik ve psikolojik olmak üzere 3 tane boyut olduğunu söylüyor. Bu 3 boyut olmadan bir insanı tanıyamayacağınızı belirtiyor kitabında. Ve şunu soruyor. İnsan neden sürekli değişiyor? Hatta bazen istemese de neden sürekli bir değişim geçiriyor? Bunu anlamak için insanın nazik, ahlaklı vesaire olup olmadığını bilmemiz yetmez diyor. Niçin öyle olduğunu veya öyle olmadığını bilmek zorunda olduğumuzu belirtiyor kitabında. Sonuç olarak karakter analizi de senaryo yazımının bir parçası haline geldiğinden bir örnekle açıklayalım.
19. yüzyıl Amerikan romancısı Henry James şöyle söyler. Karakteri belirleyen hadise değil midir? Ve hadise karakterin aydınlatılması değil midir? Dolayısıyla karakteri aydınlatmanın en önemli yollarından birisi, hatta en önemli yolu Henry James'in de söylediği gibi olaylardır, hadiselerdir, çatışmalardır. Filmdeki hadiselerle, çatışmalarla karakterinizi tanıtabilirsiniz. Meydana gelen işte o çatışmalarda karakterin verdiği tepkiler, karakterin neler yaptığı, nasıl davrandığı çok önemlidir. Karakteri yaşadıkları hadiseler mi belirler yoksa karakter mi başına gelen hadiseleri belirler? Bu biraz da felsefi bir sorudur aslında. Feyyaz Yiğit'in videoda da söylediği gibi yaşadığı olaylar belki de karakterinizi şekillendirecek. Belki karakter başta hiçbir özelliği belli olmayan bir karakter ama yaşadığı olaylar onu farklı bir yola sürükleyecek. Her halükarda karakter senaryonuzun ana yapı taşlarından. Aslında bütün hikaye karakterin üzerine inşa ediliyor. Güçlü bir karakter yazıldığında aslında ortaya güçlü de bir hikaye çıkıyor. Bazen ortada hiçbir hikaye olmaz. Siz bir karakter yazarsınız. Çok güzel bir karakter yazarsınız. Karakter o kadar güzeldir ki kendi hikayesini beraberinde getirir.